Herhalde.
Oo, çok güzel. Hadi atlayın.
Evet, şimdi hadi görelim bakalım. Hadi Aynur.
Hadi hop ileri doğru.
Düşerse
Bir, iki, üç, hadi hop.
<laughs> Ya bunlar sahtekarla ya. Bakayım bir dakika.
Sağlam mı?
Ben bakayım bir dakika ya, sağlam düşersek en fazla yere düşeriz baba ya.
sallanmayı
Ya kırma, yazık günah ya.
Sağlam mı?
Sallanayım mı? Sallanayım mı?
Nasıl dışarıda tutulmuş ya?
Sağlam.
Tartar mı beni?
Aa.
Tartar tartar.
Aa.
Ya güven olmaz, tartmayabilir.
Saçmalama Erkan.
<laughs> Çok güzel.
Lan video çekseydi ya.
Çektim çektim.
Çektin mi?
Hey ya gitti
Ee,
Yazık oldu ya.
onlar gene.
Ne güzel
ya ne oldu?
Ay zaten tartmayacak belliydi de fazla açılmadı.
oraya.
Ya oldu mu?
Video aldı mı o halleri?
Abla.
Aldım aldım.
Bana bak bunu pek...
İki, bir dakika.
Ama sen bak bir ton önden gidiyorsun.
Bir saniye bekle.
Sen güzelim.
Bekle.
Devam devam.
Bir, iki, üç.
Fikrimin ince kalbim şen bülbülü, fikrimin ince gülü, kalbim şen bülbülü, o gün ki gördüm.
Gülü, kalbimin bülbülü, fikrimin ince gülü, kalbimin bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. E, devam beyler.
Şu anda dere molası var. Şimdi su çekme gibi mi?
Neyse oturduğumuzda yapalım.
Gördüğüm günden beri.
Bir kızıl goncaya benzer dudağın,
E.
bir kızıl
<laughs>
Ya helal olsun ablacığım ya.
goncaya benzer dudağın.
Bak gördün mü işte doğal şeyi yaptı. At aşağı
Atın suya atın.
Açılan ilk gülüsün
Ya şu bana göre.
<laughs>
sen bu bağın.
Helal olsun.
Buyurun. Gelmedi ya, niye? Bak oraya basma diyoruz özellikle.
Kurulur kalplere sevda
Erkan tutsana sen.
Sen gel bir iki adım at da basarız.
Hadi sen şöyle yaptın.
Şuraya basacaksın. Şuraya.
otağın.
Sen ver elini ya, boş ver.
Ah, kim bilir hangi gönüldür
Şuraya. Şuraya. Köpeğe bakacaksın diye ona göre.
Bakın abi.
Ver abi elini. Sen de şu tarafa
durağı.
Aa, tamam ne güzel.
bas abi. Heh. Tanju ver elini baba, düşme.
Kurulur kalplere
Heh, tamam. Basmayın oraya, bak batak orası.
Burada.
Ben bastım oraya.
sevda.
Tamamdır. Herkes geçti.
Ya bir çekiyor bir çekmiyor ya.
Ferhat aynı tutsan.
Daha ne kadar kalmış acaba?
Vallahi bizim kadınlarımız maşallah atletik ya, şey gibi.
Bir görsem seni gönlüm seni der.
Bir şeyi baştan başlayalım, beraber söyleyelim bir dakika. <clears throat>
O Kızıl Gonca'yı mı?
Yok yok e, şey, başka başka bir
İsmini mi buldun?
Tanju abi bizi mangala götür.
tanesini baştan şarkıcı olarak söyleyelim.
Tanju abi mangala götür bizi.
Yüksek güzel.
O ağacın altını biliyor musun?
Evet, neydi başlayın?
Gölgesinde mevsimler boyu otuz
Ağacın Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz
Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz, hep el ele vererek hayaller kurduğumuz.
ler kurduğumuz
Kimi üzgün, kimi gün neşeyle doldurmuş. O ağacın altını şimdi yanıyor musun?
Allah biliyor musun?
O ağacın altını şimdi yanıyor musun? O güzel günler için bilmem,
Bence onu çek Tanju, bak güzel bir.
Ay çok güzel.
bilmem, bilmem, bilmem yanıyor musun?
Hadi
Bilmem yanıyor musun?
Bilme.
Açılmış tarihte
Arkadaşlar ormanın sessizliğini dinliyorlar. Sessizliğin sesi.
Sağlam bir ağaca vuruyor. Nereye geliyor?
Kapatacağım. Ayağını kaydırıyordum.
Allah. <clears throat> Evet, şimdi burayı da çekelim, güzel bir yer. Çamların arasından. Ne? Çayıra çıktık. Çimenlik var.
<laughs>
Vallahi ben düşecektim ha.
Girme komşuna gelir başına.
Vallahi şuraya bakıyorum.
Tam da video çekerken kapaklanmak da güzel olacak yani.
<laughs> Yok, şuraya bakıyorum çayıra. Önüne bakacaksın. Şu ağaç da güzel ya.
Çam var. Çam var. Allah işte burada oturabiliriz.
Vallahi.
Çok güzel bir yer gibi görünüyor.
Evet.
Burada şarkılar, türküler söylenir yani.
Söyleyebilirsiniz.
Neye benziyor burası? Kırkaya göletleri gibi sanki.
Ya ne kadar güzel bir yer burası.
Kırkaya doğru sanki yaklaşıyor. Değil mi? Kırkaya doğru sanki. Sağdan soldan. Sağdan. Soldaki nereye gidiyor sence?
Burası Tanju Bey.
Bence soldaki patika.
Hayır, şu yol nereye gidiyor? Şu yol sence ne yapıyor?
Vallahi ben, ben zaten benim yön kavramım yok yani.
Ya.
Yok benim de yok da onun için soruyorum.
Hani ben nereye gidiyoruz onu?
Tanju var mı yön kavramı? Nereye gider şimdi bizim yön?
Hani biz kuzeyde miyiz, güneyde miyiz?
Abi G P S'te gözüküyor zaten.
He?
Serdar, gölete uğrayalım mı?
Hangi öyle?
Gölet var yolumuzun üstünde. Ne oldu?
Nereden gidiyoruz? Kaybolma ha.
Seni kaybetmeyelim.
Kaybolabiliriz ki. İnşallah şey yapmayalım.
Şeyi, Zekeriya da tam yerinde gitti ha.
Gelin buraya. Arkadaşlar Zekeriya'yı bekleyelim ya.
Aa evet, iyi İyi ki görünmedi.
Ön taraf. Tamam, siz orada durun da Zekeriya.
Zekeriya geliyor musun? Bekliyoruz. Görebiliyorsundur herhalde. Yol gördüklerine gir. Bunları nereye koydun sen?
Koyarız çantayı, atarız şimdi. Dur. Evet, Göktürk Göleti'ne geldik. İleride motocrossçular geliyor.
Burada motocross yapıyorlar.
Geliyor, çek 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 çek.
Evet.
Evet bak bizim inip çıkamadığımız yere çıkıyorlar. Sağlam. Hocam bu Belgrad Ormanı Gölü mü?
Burası Bafa Gölü.
Bak bak bak. Atla. Atla Recep.
Köprüde geçmek isteyen arkadaşlar.
Hadi go go. Elinden tutarak geç bari.
El ele geçelim gel.
Heh. Hayır, derinliğe basmasana, ben geçerdim oradan da.
Ben turist sen tut.
Evet.
Ne?
Askerde komando tabii böyle yapın.
Derinlik şeyi mi var?
Ya o da korkarak geçiyor ya. O da korkarak geçiyor asker mi?
Ben de korkarak geçiyorum.
Kayma dikkat bak orası kayan yer ona göre. Burada el veriyorsun.
Baba burası sakat işte.
Hayır burada el veriyorsun ona göre kendini ayarlıyorsun.
Sen burada ters ayak tut, ters ayak.
Ters ayak tutuyorsun.
Ters ayak.
Dikkat edin bak ha.
Şimdi el veriyorsun. Heh. Seni çekiyorum. Heh.
Ah geçtim.
Seni çekiyorum.
Orayı orayı.
Şimdi orada ters duruyorsunuz.
Zaten kızlar önemli değil. Sen geçeceksin yeter.
Evet, kızlar kalsın.
Kızlar kalsın değil. Yani seni geçirdik yeter.
Tamam ters ayak veriyorsun orada bir yere uygun düşün.
Onlar geçer.
Tamam elini veriyorsun veya kolunu çekiyorsun.
Evet.
Tekrar siz de
<laughs>
veriyorsunuz kafanızı önce.
Aynı adam kara kara düşüyor.
Benimle birisi gelsin.
Tanju abiyle geçer o da.
Kafanızı verdiniz.
Hadi gelin.
Tanju gel. Benim elimi tut.
Evet. Üçünüz arka arkaya.
Ben tutayım.
Ben size söyleyeyim mi?
Ters ayak yaptınız.
Tanju.
He.
Evet. Evet. Üçünüz arka arkaya.
Ya bırak makinanı.
Tamam. Önce ayağını da şey yapıyorsun.
Tekin al onu Evet.
Bize veriyorsun elini.
Siz de ondan tutun.
Gel gel.
Evet evet.
Gel. Ya öyle öyle olmaz.
Aynur gel.
Tanju gel baba.
Olur olur. Öyle geçerseniz geçersiniz.
Gelin ya.
Gel.
Bir destek alırsınız.
Gerçekten gel. Ver elini.
Destek alırsınız.
Ay sallanmıyor ki abi bu.
Aynur gel.
Niye korkuyorsunuz?
Evet.
Evet bence de sallanmayan bir şey ya. Ahşap sağlam. Ver abi önce elindeki aleti. Yoksa geçemez.
Alet serma, alet sermaye ya.
Yok ben çekiyorum. Sizi, sen geç.
Ben nasıl göreceğim?
Şuradan ayağını ters yapıyorsun ya.
Beş kamptan bahsediyordum, beş bin altı yüz metre.
Ters bas. Ters bas. Sonra düzel, düzelt ayağını.
Dur bir dakika.
Ha, tamam ayağını ters bas. Düzelt. Çektik. Ha.
Hemen alıyoruz biz balıkları.
Abi aleti sen bana ver, ben seni çekeyim.
Al.
Önden mi çekiyor, arkadan mı?
Çekiyor mu şu anda?
Çekiyor, çekiyor.
Orada evet. Al elini ver sonra.
Serdar gelmiyor mu?
Serdar geçemiyormuş.
Baba elini ver, elini. Tanju baba elini ver.
Çekil abi. Çekil abisi.
Hayır elini alamazsın kendini de ağırlığın var ya, onun için diyorum şimdi.
Ya evet, beş kilo adam yani her yere giremiyor ya.
Ver abi kamerayı. <laughs>
Hayır elini ağırlığı var ya sırtında.
Evet.
Hele bir şaşırttırdın.
Erkan senin sopa burada.
Serdar zaten ayağını attı mı dereyi geçiyor. <laughs>
İki adımda bitiyor dereyi.
Bence de.
Derenin boyu Serdar'ın diz kapağına kadar.
Aman aman düştüler vallahi, az kaldı.
Kim düştü?
İkisini çekseydin keşke o anı.
Ane. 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 Ne oldu?
Serdar görmedik biz. <laughs>
Keşke çekseydin.
İki yaşlı orada kaldı, düşüyordu. Onlar önemli değil ya, zayiat ederiz.
Keşke çekseydin öyle.
Sıkıntı yok onlarda. Biz eve varalım yeter.
Neyse, atraksiyonları güzel çektik.
Onlar gelmese de olur.
Esas türküler güzel. <laughs> Bir de Tarzan'ımızın şeyi var. <laughs>
Ahe, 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 ahe.
Göktürk Göleti'nin etrafından dolaşıyoruz.
Ha, Ulubat'ta bir ne sazan mı? Ne balık oluyor? Tatlı su balığı. İşte öyle, ha, öyle balıklar çıkıyor ya ortada.
Tanju abi hani az kaldı demiştin ya. İki saat oldu.
Az kaldı. Yok şimdi gölün öbür tarafından gitseydik daha azdı.
He.
Gölün karşı tarafına geçtik. Burada kanoyla güzel gezdir.
Değil mi?
Hiçbir şey yok ya.
Evet, kanoyla gezeceksin.
Ama onun olduğu yerler başka yerde.
Ne bisiklet var ne kano var abi.
Var onlar öyle şeyler. Ama başka yerde var.
Allah.
Buraya koymamışlar.
Bütün göleti dolaşacaksın.
Ama şu mesela şu saat çok güzel bir saat değil mi?
Evet.
Gezmek için.
Yazın olsa sıcaktan gezemezsin.
Ama başkası çeksin kanoyu vallahi, ben sadece uzanayım seyredeyim.
<laughs>
Öyle şu an çok güzel gider.
Buradan baraj mı? Yani baraj. Tanju bu baraj mıdır? Gölet yani ne, ne için kullanılıyor?
Burası Göktürk Göleti.
Baraj.
Ya baraj değil ya.
Baraj. Ben de baraj diye bilmiyorum.
Bak bak.
Ben de doğal gölet olarak biliyorum ama
Çünkü su geliş yeri yok burada ya. Çok fazla, yani öbür tarafta da öyle bir suyun geldiği, toplandığı, tutulan bir yer değil yani.
Köpek nereye gitti? Köpek nasıl gidecek ki yerine?
He?
Yerini geri bulabilecek mi?
Kim?
Köpek köpek.
Köpek mi?
He.
Bilmiyorum. Bazen gittikleri yerde kalıyor bunlar.
gölün hep şu tarafında dolaştık. Hiç şu tarafına gitmedik. Güzelmiş şu tarafı da.
Hı? Ben ilk kez görüyorum.
Bak daha daha güzel.
Yoruldum ya. Bir mola versek.
Yok ya, artık gidelim bence. Mola verirsek kalkamayız. Kendine şey, gıda takviyesi al. Ha. Çikolata?